Evet arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm. Ee, güzel ve sıcak bir günden abi, havalar çok ısındı. Yani perişan oluyoruz kardeşlerim. Şimdi bugün e, ne hakkında bir video çekelim diye şey yaptık. Ya arkadaşlar, daha doğrusu video çekecek onu hani şey yapamıyorum ama siz soru sordukça benim aklıma geldi. Soru sorarsanız benim için daha iyi olur. Şimdi kardeşlerim ya bir on beş yirmi kişi, dur kızım ne yapıyorsun? O neydi? O neydi? on beş yirmi kişi sormuş abi işte dört hayvanla beş hayvanla kar etme imkanımız var mı? Şimdi kardeşim şu arkamda görmüş olduğun hayvan yirmi beş litre süt veriyor. Şimdi bunun sütü yok. Bu on on iki litre veriyor. Ama eti var. Hani şu arkamda gördüğün hayvan yirmi kilo muayyer süt veriyor. Şimdi gelelim buna. Bu hayvanım benim yirmi dört litre süt veriyor. Şimdi iyi hayvan alırsanız, şimdi bir tane az süt veren var, o da gebe zaten, o diğer videolarda gördüğünüz, onu sat, satamadım. Yani daha doğrusu satmadım. Bakalım nasipmiş dedik. Şimdi bu hayvanları çoğaltmaya çalışıyoruz. Yani bizim amacımız buradan gelen parayı elimizde tutmak ya da gelen paraya ben şunu yapayım bunu yapayım işte harcayayım değil de gelen paraya bunlara yatırmak. Yani çünkü nasıl söyleyeyim size, şimdi benim bir ek gelirim var, atıyorum bir maaşım var ya da aylık bir param geliyor, doğru mu? Ben, benim mesela geliyor diğer e, işlerimden dolayı. Bunlar bana bir seneye işte şöyle düşünün, dördün dört yavrusu oldu. Süt parasından işte gittim dört tane buzağı daha aldım ya da şöyle şöyle göstereyim arkadaşlar. Keşke bir kameramanımız olsa. Şimdi bu altı buçuk aylık. Küpesinden zaten sorgulatabiliyoruz onu kızım. Bunlar da yavaş yavaş alıştırıyorum arkadaşlar. İşte memelerini elliyorum falan. Çünkü Allah nasip ederse ölmezse bunu doğurtturacağız. Yavrusunu alacağız. Damızlık yapacağız. İşte çok hani şey yapmak lazım arkadaşlar. Kötü inek almamak lazım yani. Kötü ineğe para vermek bence artık hani saçmalık. Yani iyi olsun, üç fazla olsun. Çünkü neden? Şimdi siz bunun sütünü alacaksınız, yavrusunu alacaksınız. Yavrusu güzel olsun, sütü çok olsun. Şimdi bir sene böyle dişinizi sıkarsanız işte dört sekiz oldu. Çünkü, çünkü neden mesela yedi yem, yedi mesela önünde yemi, tamam mı? Karnını doyurdu. Şimdi benim bura zaten eskiden bura odunluktu. Burayı yaptık, düzelttik Allah'ın izniyle. Şimdi buralarda yapıyoruz. İşte bir tane suluk atıyoruz arkadaşlar. Yani fazla abartmayın bu olayları. Ya yapabilir miyim işte, becerebilir miyim? Ya benim beş yaşında altı yaşında misal diyeyim yani. Örnek veriyorum, yeğenim bile bu işi yapar. Yani burada da bir şey var. Buraya da işte küspesini, sılajını, samanını veriyoruz. Şimdi arkadaşlar şuraya da havalar çok sıcak olduğu için bu çatının devamına bayramdan sonra e, bir çatı yapacağız. Şu dış kapımıza işte bir tabela bastırdık. Tabelamız olacak. Tavuklarımız burada. Bu da güzel bir ortam kurmaya çalışıyoruz. Güzel bir iş yapmaya çalışıyoruz. Şimdi küçümsemeyin. dört tane hayvan aldınız. yüz elli milyar alırsınız. Yani yavrulu olsun olmasın fark etmez. Kaliteli olsun. Siz bu beş yüz altı yüz milyar bir sermayeyle girdiniz. Gittiniz sılajınızı aldınız. Hazır tabi bunlar paketli. Küspenizi aldınız paketli. İşte ne bileyim e, samanınızı aldınız. Bunları koydunuz, depoladınız. Kötü de bir yeriniz var.
Bir işe başladınız, ayrıyeten de bir yerde çalışıyorsunuz. Yani bir ek geliriniz daha var. Suyu kapatayım. Su taştı. Bir ek geliriniz daha var. Bununla beraber bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani bir sene sonra eğer öldürmezseniz çok güzel kazançlar elde edersiniz. Şimdi bazı kardeşlerim diyor abi işte ben e, üniversite veteriner tekniği okuyacağım bilmem şu falan filan. Arkadaşlar üniversiteyle hani e, güzel bir bölüm okursanız sizin için daha iyi olur. Neden? Çünkü iş imkanınız her zaman olur. Bazen bu işler ters gidebilir. Hayat hep böyle gittiği için, bizim işler de hep tersine gittiği için yani insanlar zaten bundan çekiniyor. Yani ben alırım ölür, işte biz yaparız batarız. Doğru mu? Ben de böyle büyüdüm yani. El yapınca ya işte şunu açmış, şunu kazanmış, işte biz yapsak batırırız. Biz yapsak şöyle oluruz. Ama Allah'a şükürler olsun. Öldürmezsek işte burada ufaktan bir sermayemizle altı yüz yedi yüz bin lira bir parayla burayı seneye kadar iki iki buçuk milyonluk bir çiftliğe çeviriyoruz. O zaman ne oluyor arkadaşlar? İşte süt tankınız oluyor, süt tankı geliyor, ardından sütünüz pahalıya gidiyor. Ya da işte parakende satıyorsanız yeriniz belli oluyor. Bir şekilde bir çark dönmeye başlıyor. Bu çark döndüğü zaman Allah nasip ederse çok güzel hatırı sayılır paralar kazanmaya başlarsınız. on tane ineğiniz olsa aylık doksan milyar para alırsınız. Çok deli para. Yani bugün sen doktora gittiğin zaman dok-, doktor da alır altmış yetmiş lira ya da başka bir yere gittiğin zaman en şeyi söyleyeyim size yani. Ya şöyle düşünün, danalarınız oldu sattınız, canınız sıkıldı, gidin satın araba alın mesela, değil mi? En kötü doğan, doğar doğmaz otuz milyar bir bıza. Yani sen bunu az besle, içerideki gösterdiğim gibi şöyle oldu mu elli beş milyar bu dişi, bunun erkeği olsa altmış beş milyar. Yani bu hayvanlara iyi bakarsanız size inkar etmez, sizin sevdiğiniz aileniz gibi değil yani. Yani hani şöyle söyleyeyim, sevgiliniz gibi değil, trip atmaz bunlar size. Bunun karnını doyur, hoplar zıplar, kendine bakar. Kendine bakan hayvan her zaman kazandırır. Şimdi e, bir de şuna değineceğim arkadaşlar. Şimdi adam işte adam diyorum yani diyor ki bana ya abi ya da kardeşim benim yaylımım var, çok güzel bir arazim var. İşte bu araziye dayanarak ben hayvan almayı düşünüyorum. Ya arkadaşlar benim arazim böyle yaylımım olsun. Şöyle yapardım. Yani ufak danalar var ya mesela elli elli beşe beş altı aylık toplayabileceğim piç danadır bilmem nedir et tutacak danaları elli altmış tane alır yaylımda var ya dört ay güderim. Hiç yem vermem. Hiç hiçbir şey vermem. Ortaya bir suluk atarım, kafama bir şapka, kötüne bir ev ya da bir böyle bir baraka ya da çadır fark etmez. dört ay sıkıntısını çekerim. Bir gelirim Mercedes'le gezerim. Yani bu işler böyle. Yani bakarsanız, güzerseniz, uğraşırsanız, içinden çıkmazsanız hatırı değer paralar kazanırsınız. Ama böyle ben yatayım, hayvan gelsin, her şey sistem olsun, otomatik olsun derseniz o işler sıkıntı. Yaylımınız varsa dana yapın arkadaşlar. Dana hem daha az hastalanır hem daha çok para bırakır. Ama yeriniz yoksa bir çadır çekip ya ben bu işe başlamak istiyorum, kafama bir işte e, ahır yapıp ben böyle işlerle uğraşmak istiyorum derseniz süt yapın. Süt hiç yoktan inkar etmez. Aldığınız süt yeminizi karşılar, mısır plakinizi karşılar, işte masrafınızı karşılar. Yani mesela şöyle düşünün yani Ya ben buradan ailemi geçindireceğim dersen on taneyle başla. Ama ben bu işe ilk bir başlayayım, deneyim, yapabiliyor muyum derseniz beş taneyle başlayın. Mazlum hayvan alın, bir sütünü sağabiliyor. Zaten sağdırır onlar. Hani alışkın olduğu için alışkın hayvan alın. Yurt dışından düve falan bunlara heveslenmeyin. Yapamayan insan, bilmeyen insan onları yapamaz arkadaşlar. Şimdi biz senelerdir içindeyiz. Normalde ben tıbbi sekreterdim biliyorsunuz, hani e, bıraktık geldik bir şeylerle uğraşıyoruz. Ha niye böyle bir şey yaptın? Niye hani yeniden senin yüz hayvanın var geldin buraya sıkıştın? Arkadaşlar niye öyle diyor? Her şeyde bir hayır var. Yani ben ufaktan başladım büyüdüm ama bu işin içinde işte dayım var, annem var, babam var, kardeşim var derken bana dönen para miktarı az. Mesela ben buraya elime geçen paraları toplamışım. Ya bir de biz araba işine girdik falan, onları da bir batırdık çok güzel. Onlardan kalan paramı toplamışım, gelmişim buraya altı tane hayvan almışım. Diğer tarafta buzağımız falan var. Bu altı hayvan seneye kadar ben on iki yapabiliyor muyum? Ben bu on ikinin sütüyle işte iki üç hayvan daha katabiliyor muyum? Ben damımı şimdi burayı yirmi baş doldurduğum zaman aylık yüz seksen milyar para. Çok güzel para. Hattı sahibi ve ayrıyetten şunlar var. Yani senin aldığın dana sana kar, erkek oldu dişi oldu fark etmez. İyi bakarsan çok güzel para kazanırsın. Hani bunu sorup duruyorsunuz, yani güzel para kazanırsın. Ha, bazı insanlar diyor ki ya işte şu paramı kazanır, bu eskiden de bu şöyle oldu böyle. Ya en fazla süt ne kadar düşebilir? Ya düşsün, önemli değil. Senin zaten on tane hayvanın var. Aylık kırk beş milyar neyine yetmiyor? Misal değil mi? Aylık kırk beş milyar senin neyine yetmiyor? Yani her şeyine ihtiyacını görür. Ee, bir de zaten hani köyde olduğu için fazla ne harcayacaksın ki? Yani sebzeni ekersin, oradan yersin, işte ışığını çıkarırsın, ekmeğini yersin, mangalını yakarsın. Olay bu. Biraz daha temiz, biraz daha mantıklı, biraz daha insanlardan uzak, kafanız rahat bir şekilde yolunuza bakın. Yani artık hani e, hep bunları söylüyoruz. Yurt dışına imrenmeyi bırakalım. Yurt dışında insanlar şöyle yap. Genç, herkes genç çiftçi. Yurt dışında yaşlı, ihtiyar böyle bizimkiler gibi motorun üstüne inmeyen adamlar yok. Gençlerin önünü açıyorlar. Ha benim ailem de dahil benim önümü açmadığı için hani biz hep çabalamak zorundaydık. Siz de hep çabalamak zorundasınız. Asla umudunuzdan, hayalinizden vazgeçmeyin. Bu benim hayalimdi, gerçek oldu arkadaşlar. Bu hayvancı da ben hayal ettim. Ben bu hayvancıyı hep hayal, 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 hayal. Ama bugün gerçek oldu. Mevlam'a şükürler olsun. Çok güzel de konumlara geldim. İnşallah siz de çok güzel konumlara gelirsiniz. Değerli kardeşlerim. Yine diyorum, yaylımınız varsa dana yapın. Yaylımınız yoksa süt işine girin. Ya koyun işinden anlamam. Geçen bir takipçim e, karşılaştık. Hayvan alacaktı. Parasal yönden sıkıntı çektiği için koyun almış. Elektrikler gittiği için, yani şu an elektrikler gitti. Hayvanları mesela sağmak sıkıntı değil mi? Jeneratörümüz var, çalıştırırız. Elektriğin gelmesini bekleriz. Bir şekilde bir şeyler olur. Havanın ardı karardı diyor arkadaşlar. Hava biraz bunaldı, karardı. Yani Şunu söyleyeceğim, kafam karıştı. Ya elim varsa dana, ya elimin yoksa inek. İnek her zaman kendinden karşılar. He, takipçim koyun almış abi. Anlamıyorsan koyun işine girmeyeceğim. Yani koyun işi benim için sıkıntı ama hayvan, büyük hayvan gelip gidiyor elektrik. Büyük hayvan aldığın zaman yani hastalığı daha şey oluyor, daha iyi oluyor da göze geliyor, işte şeyim mutlu oluyor. Onun bir de peşinde sürekli yürüyeceksin, çobanlık yapacaksın. Arkadaşlar ee, bir daha düşüneyim, başka bir aklıma gelen bir şey var mı diye düşünüyorum. Aklıma böyle aklım çok karışıyor sürekli bir işlerle uğraştığım için. Allah'a emanet olun. Yarın Arife. Güzelce bayram bayram tatil olanlar inşallah tatilini yapsın. Yani arkadaşlar ben kimseye özenmiyorum. Mesela şöyle söyleyeyim, Orhun Topkaya'dır, işte şudur budur. Herkesin işi gücü rast gitsin. Herkes daha güzel yerlere, daha güzel konumlara gelsin. Bu hayvancılık sektörünü biz kardeşlerim bir şekilde yürütmemiz lazım. Yani tamam insanlar e, bir şeyler kurup batıp çıkıp bir şeyler yapmış olabilir ama biz mücadelemizi asla bırakmayalım. Ama e, elektrik yeniden geldi. Burada kırlangıçlarım var benim. Onlar da hiçbir zaman beni terk etmiyor, hep buradalar. Fazla lafı uzatmayayım kardeşlerim. İnşallah şöyle bir kameraman bulursam. Oo çok çok çıktı. İnşallah bir sakatlık çıkmaz. Kapıyı örtelim. Bir sakatlık çıkacak. Uf. Kesinlikle çıkacak. Ortalık toz bulut oldu. Vallahi çok sıkıntı ya. İnşallah bir yerler uçmaz, çatı falan. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Hayırlı hafta sonları, hayırlı tatiller, böyle hayırlı kandiller, ailenizle güzel vakit geçireceğiniz, samimi huzur bulduğunuz eski, öyle çocukluğumuzda yaşadığımız bir bayram yaşamak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere.